Selamünaleyküm dostlar. Ee, şu an İzmir e, Çeşme civarında Urla'dayız. Ee, Gitfes Kamp Karavan Outdoor Festivali'ne geldik. Bir burada neler var neler yok bakacağız. Bizim kuzen de burada stand açtı. Bir onu da ziyaret edeceğiz. Ee, bakalım. Bu tarafa gelmiştik zaten biz. Ee, şeydeydik. Seferihisar tarafında bir kamp yapmıştık. Ee, gelmişken de buraya bir uğrayalım dedik. İnşallah bakalım güzel bir şeyler görürüz. Evet, kamp alanına giriş yaptık. Şansımıza trafo patlamış. Elektrikler kesilmiş. Ee, karavanlar var. Şöyle. Şu an bayağı karanlık yalnız ortam. Şansımıza tam şey saate geldik. Şöyle karavanlar. Şöyle burası yeme içme alanı anladığımız kadarıyla. Şansımıza trafo patlayınca sonuç bu arkadaşlar. Burada şöyle restoranlar var. Yani aperatifler. Yukarısı konser alanıymış. Oraya doğru çıkıyoruz. Alan güzel bir yere benziyor ama maalesef karanlığa kaldık. Şöyle YouTube'cular bilir. Zeobus'un otobüsü burada. Şöyle bu da B M T Bus Life. Bunu da takip etmiyoruz bak bu. Bunu da takip edeyim. Şöyle yukarısı konser alanı. Şu an neredeyse zifir karanlıkta çekiyorum bunları. Şöyle dostlar biz dolaşıyoruz. Bayağı karanlığa maalesef kaldık. Aslında şöyle araçüstü çadırlar, farklı firmaların ürünleri var. Böyle karavanlar. Ama maalesef <laughs> neyse nasip değilmiş. Nasıl anne arabanın üstünde çadır bak. Hayır canım, şu arabanın üzerinde satılıyor işte bu şey tanıtmak için. Fuar işte şey.
Ford Ranger araçüstü çadır. Şöyle karavan pencere yapan firma. Zirve karavan. Şöyle bir karavan çalışması. Öyle arkadaşlar. Güzel organizasyon ama <laughs> maalesef çok kötü zamana denk geldik yani. Jeneratörden dolayı. Ha, geldi galiba. Tamam, elektrik geldi. Şöyle konser alanındayız. Ablamla.
Beni yollara yollara koyma, sokaklara hapset, nefretim ol. Unutma nasıl umutluydu. Siliniyor izi gizli sevişmelerin, göz rengini bile unutuyorum.
Kendisine bakar mısın?
Sen nasıl dayanıyorsun?
Evet dostlar, e, karavan kampındayız. Yani hem festival bu hem de firmalar ürünlerini tanıtıyor. Scooterlar. Böyle küçük çekme karavanları yapan firmalar. Şurası konser alanıydı. Böyle dolaşıyoruz. Burası araç buzdolabı firmalar. Burada.
Şöyle e, karavan V C'ler, tuvaletleri. Öyle bayağı firma katılmış ama çok güzel. Zaten biliyorsunuz her geçen gün ülkemizde bu karavan kamp işleri daha da artıyor. Ee, güzel. İnsanların daha alternatif, ucuz e, tatil sunuyor yani böyle imkanlar. Bizim kuzenin tezgahını bulduk. Gidelim oraya. Selamünaleyküm hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
B K M Bulut kamp malzemeleri. Her zaman benden de ulaşabilirsiniz dostlar. Benim e, yakın kuzenim oluyor. Yani her gün görüştüğüm kuzenim diyeyim yani. E, gördüğünüz ürünleri işte kamp çadırları, matlar, e, kamp sandalyeleri, masaları ve buna benzer e, ürünler satıyor. Toptan parakende satıyor bunları. Burada da standı var. Biz de onun ziyarete geldik. Standı bu şekilde. Karavanların arasında zaten. Şöyle. Birbirinden farklı karavanlar. Çok şükür ülkemiz son yıllarda bu işe bayağı ağırlık verdi. Yani bizim Türkiye aslında yani yıllar öncesinde Avrupa'dan daha önce bu işlere girmesi lazımdı aslında. Ama e, bu da buna da şükür. Yani karavancılık, çünkü bizim ülkemiz çok müsait bu işleri yapmayı. Yani hem gezmeye hem e, kamp yapmaya. E, biliyorsunuz yani ülkenin ekonomisinden dolayı da aslında otellerden daha çok ön planda olması gereken bir tatil türü e, kampçılık veya karavancılık. Ama yeni yeni işte bizim ülkemizde birkaç yıldır artmaya başladı. İnşallah kamp karavan alanları yerleri de yani bunu daha çok belediyelerin yapması gerekiyor aslında. Keşke yapsalar da e, şey olsa hani daha fazla böyle her yerde yaz kampı da kış kampında rahat rahat yapabilsek. Bu şekilde bu karavan pencereleri üreten bir firma. Gördüğünüz gibi hep standlar. Yani güzel böyle çelikten e, karavan kasaları üreten firmalar. Şu Arsima'nın e, standı. Bu da karavan aksesuarları üreten bir firma. Basamaklar falan üretiyor. Bu Arsima karavanın ürünlerini ben çok beğeniyorum. Çok güzel gerçekten. Profesyonel iş yapıyorlar. Şöyle aracı da çekerim.
Arsima Karavan'ın aracı bu şekilde. Bunun teferruatlı videoları var. E, firmanın kendi sayfasında arkadaşlar ulaşabilirsiniz.
Aa, çok iyiymiş ya.
Çok güzel değil mi?
Dönmeli, evet.
Şöyle yukarısı da açılabiliyor. Gel gel oğlum.
Gel bakalım Eyüp Ali. Abi çadır nerede?
Bunun üstü şey yapılabiliyor.
Yatak.
Yatılabiliyor. Hı hı.
İndiriyorsun, buradan mı geçiyorsun?
Şöyle.
Heh, buradan geçiyorsun değil mi?
Aynen.
Aynen, o güzelmiş o zaman.
Dur bakayım.
Buranın ilavesi de vardır.
Şöyle üst kat yatılabiliyor.
Bunu çekiyor da ilavedir o.
Ha şu aynen şuraya çekiyorsun.
Aynen, aynen.
Kaldırdığında da e, aracın içinde rahat hareket edebilmek için.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Anam, ay evet.
Şöyle standart transporter arkadaşlar.
Dönüşüm yapıyor musun? Araba versek. O ne?
Şöyle arka tarafta perdeler.
Oğlum ya. Hoş.
Dayı senin işin de zor.
Nasıl?
on iki Pro değil mi?
Pro Max. Hı. Şöyle karavanlar. Doblonun arkasını e, açılan bagajı değerlendirmişler. Şöyle araç üstü çadırlar. Şu arkamızda da gene römork üstü çadır.
Aa.
Ya ben de sen ben de zahmet ederim. Merak etme.
Evet. Burak yanlış yerden gidiyor.
Mezarlık gibi geldi.
Şöyle otobüsün üzerinde bak yukarı otobüs. Otobüsün üzerinde şu an kamp yapıyorlar.
Adamlar kamp yapmış.
Zeobas. Baba eski üç yüz ikileri karavana dönüştürüyorlar.
Ben bunlarla çok gittim geldim İstanbul'u mal alma.
<laughs> Bunlar binmeyen yok ki eskilerden.
Ben sana ilk
Vos vos vos.
O şanzımanın sesi vın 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 vın.
<laughs>
Tatlı bir ses geliyor ama öyle. Kötü ses değil yani.
Evet.
Adeta gecenin karanlığını yiyip.
Burası yeme içme alanları, hediyelikçiler. Evet dostlar, böyle bizim e, şeyden görüntüler, kamp alanından, e, festivalden diyebilirim. Güzeldi organizasyon. Yapanlardan <laughs> ellerine sağlık. Yani keşke programlı gelsek de burada bir iki gün kalsak diyebilirim ama tabii bizim çocuklarla biraz zor. Semiha Hanım nasıldı?
Güzeldi. Güzel kamp karavanlar gördük.
Çocuklar afiyet olsun dondurmanız.
Evet, sözüm vardı, dondurma aldım onlara.
İyi yapmışsın.
Akıllı durdular. Hiç üzmediler bizi.
Evet, çok akıllı benim çocuklarım.
Evet, denizde yandık. <laughs>
Şimdi dondurmalarını bitirdiler. Arabaya binince bir uyurlar Aydın'a kadar.
Evet, inşallah.
Aşağı yukarı bir, bir buçuk iki saat gibi yolumuz var. Otoyola gireceğiz zaten. Ee, kamp karavan festivali bu şekildeydi. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Biz şimdi yola çıkacağız. İnşallah bir aksilik olmadan Aydın'a sağ salim varırız. Ee, kalabalığız zaten. Yiyenler var. Annem babam var. Ee, herkes. Keşke fırsat olsa da kalsaydık burada ama nasip. Başka festivallere inşallah. Çocuklar biraz büyüyünce. <laughs> Allah'a emanet, görüşmek üzere.